Celali Tuning YouTube kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü misafirimiz olan araç Peugeot 307. Araca Android multimedya ekran yapacağız arkadaşlar. 9 inç büyüklüğüne sahip QLED ekran, CarPlay'li, Bluetooth'lu, geri görüş kameralı, direksiyon kumandalarımız aktif bir şekilde çalışacak. Aracımızı teslim aldık. Ön kapılarına hoparlör değişimi yaptık. Şimdi de multimedya montajını detaylı bir şekilde sizlere göstereceğiz. Montajına başlıyoruz. Üzerindeki teyp eski teyp, orijinal teybi. Sadece CD özelliği var. Başka herhangi bir özelliği yok. Müşterimiz bundan sıkılmıştı. Aracını yeni almış. Bakalım nasıl bir ekran olacak. Montaja geçmeden önce arkadaşlar aşağıda kanala abone ol butonu var. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bir sonraki montajımızı yapacağımız aracı ilk önce siz haberdar olmuş olursunuz. Şimdi montaja başlıyorum.
Evet arkadaşlar, Peugeot 307 multimedya montajımızı bitirdik. Celali Tuning'desiniz, bizde yok yok arkadaşlar. Gelin hep birlikte görelim nasıl olmuş montajımız. Hep birlikte izleyelim, cihazımızı tanıyalım. Cihazımız 9 inç büyüklüğüne sahip QLED ekran bir üründür arkadaşlar. Sağdan soldan yansıma yapmaz. Farklı temas seçeneklerimiz var. Cihazın temasını istediğiniz zevkinize göre kullanıp ayarlayabiliyorsunuz. Bluetooth, USB, ekran yansıtma vesaire her şey mevcut. Direksiyon kumandalarımız, ses açma, ses kısma, müzik atlama vesaire her şeyimiz çalışıyor. Radyomuz mevcut. Burada USB'miz var. Torpidomuzda USB'den müzik dinleyebilirsiniz. Film izleyebilirsiniz. Android 11 sürüme sahip arkadaşlar. Google Maps, Yandex Navigasyon gibi vesaire bütün harita uygulamalarını kullanabiliyorsunuz. Play Store üzerinden istediğiniz uygulamayı indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Telefonunuzu bağlayıp telefon görüşmesi yapabilirsiniz. Telefonunuzda açtığınız müziği burada dinleyebilirsiniz. Farları kapattığımızda kenar lambalarımız kapanır. Farları açtığımızda gece moduyla kenar lambalarımız yanar arkadaşlar. Geri vites kameramız mevcut. Geriye taktığımız zaman kameramız aktif bir şekilde devreye girer. HD bir görüntüye sahiptir. Kablosuz CarPlay, Android Auto özelliği mevcut. Başka da bir şey yok arkadaşlar. 2 yıl garantili. Telefon numaramı söylüyorum sizlere: 0545 540 44 65. Bu numaradan bana ulaşarak bütün detaylı teknik bilgilerini vesaire her şeyini öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Sosyal medya üzerinden Celali Tuning, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, Google vesaire orada yaptığımız araçları görebilirsiniz. Yorumlarınızı katabilirsiniz. Müşteri yorumlarımızı okuyabilirsiniz. Siz de aracınızın multimedyası nasıl bir şey diye merak ediyorsanız aracınızın marka modelini bana yazarak uygulanmış halinin fotoğrafını, videosunu sizlerle paylaşabilirim. Son olarak arkadaşlar, izlenmelerimiz yüksek ama kanalımızda abone sayımız az. Sizlerden önemli bir ricam, aşağıda kanala abone ol butonu var. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok teşekkür ederim.
Çünkü izlenmelerimiz oldukça yüksek. Geri dönüşler de yüksek ama kanalımızın daha iyi izlenebilmesi için, daha dünya üzerinde daha güzel bu sektörde ön platformlara çıkması için kanala abone olmanız çok önemli. Bir videonun daha sonuna geldim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biraz geç saat oldu. Dilim sürçtü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.